Sağ olun, çok teşekkür ederim. Başkanlarım. Pardon, pardon, pardon. Sağ olun. Bir müze gibi bir yerimiz var, orada koyacağım. Çok memnun kardeşim. O da benim herhalde alayım.
Bereketiyle geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Size güveniyorum. Zekamı ve bilgimi Türkiye'de kullanmak istiyorum.
Genel Başkanım bir resim çektirin. Resim, resim. Nasıl kızım? Konya'mız Türkiye'yi bakan bir yer. Konya köyleri Türkiye'yi bakan, bakan sözünü bilerek söylüyorum, doyuran bir yer. Ama maalesef yanlış su politikaları, yanlış politikalar sonucu, tarım politikaları sonucunda susuzlukla karşı karşıyasınız. Biz gelince derhal bu Ahi kanalını düzelteceğiz ve tarımın, sulu tarımın gerçekten doğru dürüst yapılmasını sağlayacağız. Tarımın varlığına önem vereceğiz çünkü pandemide neyi öğrendik biz? Meğersem gıda ve tarım beka sorunuymuş Türkiye içinde, dünya içinde. Dolayısıyla çobanların maaşını siz ödeyeceksiniz ama sigortasını biz ödeyeceğiz. Dolayısıyla köye taşınan genç çiftlerin, kadın ve erkek çocuklarımızın, gençlerimizin tarımla uğraşıyorlarsa Bağkur ve sigorta primlerini devlet olarak biz ödeyeceğiz.
Bir fotoğraf çekilebilir miyim?